Merhaba sevgili gönül dostları. sekiz Ekim Perşembe günü. Bakalım bugün hangi enerjide olmamız gerekiyor? Hangi enerjiden çıkmamız gerekiyor? Bakalım. Tutkularınız, bağlılıklarınız artık bir şekilde kafese kısılmış hissediyorsunuz. Bugün belki de bunu hissedeceksiniz ama şöyle düşünün. Ee, hayata gülümsemek yerine insanlara sahte gülümsediğinizi düşünüyorsunuz. Artık bunun farkına varacaksınız bugün. Ee, kendi sahteliğinizin, insanlar ağlar, içinizin ağladığını hissettiğinizde güldüğünüzü fark edeceksiniz. Belki de bunu hissedeceksiniz. Kendi iç dünyanızda neyi tamir etmeniz gerekiyor? Bunun farkına varacaksınız. Zincirlerinizi kırmanız gerekiyor. Bağlılıklarınızı bitirmeniz gerekiyor. Bağımlı olduğunuz şeyleri bitirmeniz gerekiyor. Uyarı veriyor aynı zamanda. Siz hayata dair neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyorsunuz zaten. Sizin için neyin doğru olduğunu biliyorsunuz zaten. Burada da, e, bile bile aşırıya kaçtığınız durumlar var. Bağımlılık haline, ben onsuz yapamam, ben bu iş olmadan ayakta duramam, bu gelir işte, e, bu maddiyat olmasa ben işten ayrılsam ya da işte farklı düşünceler içerisinde abartıyorsunuz. Burada kendinize hastalık haline getiriyorsunuz. İlişkiniz, işiniz, her ne konuysa bu konu sizi hastalık kıvamına getiriyor. Yapmamanız gerektiğini ve bugün bunu daha çok hissedeceğinizi söylüyor kartlar. Lütfen, e, bu sıkıntıyı bugün hissederseniz eğer olumlamalar yapın. Kendinizi iyileştirmek adına olumlamalar yapın. Çünkü size gerçekten bu bağlılık, bağımlılık, her ne için bağımlılık yapıyorsanız zarar veriyor. Siz aslında güçlü bir, e, kişiliğiniz var. Aslında bunun farkındasınız ama, e, bile isteye şu, e, acıyı çekiyorsunuz. Bile isteye çekmemeniz gerekiyor sevgili gönül dostları. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.